Evet, selam arkadaşlar. Mehmet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Pet Simulator X'e güncelleme geldi dedik dün ama ben o videoyu çekemedim. Onun yerine Preston tabii küçük bir güncelleme getirdi. O da yani bir tane huge getirdi. Arkadaşlar APK yumurta açarken ben o yani normal en küçük yumurtadan APK açarken o 10 çıkmış. Yani hiç beklemiyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şu anda arkamda. Arkadaşlar. Vallahi ben de anlamadım. Nasıl çıkarttım bunu. Ben de şoktayım gerçekten. Bir dakika lan. Lan. Heh, Huge geldi. Yok oldu sandım. <laughs> Arkadaşlar biz bunu nasıl çıkarttım hiç anlamadım. APK arkadaşlar taktiği söyleyeyim mi? APK yumurta açacaksınız arkadaşlar. Bunun taktiği burada. Bakın. Bende auto clicker var, otomatik yumurta açmak için. Tabi siz para vererek otomatik açmayı oyunun içinden şey yapabilirsiniz. Neyse o konuda pek gelmeyin. Şu en baştaki küçük yumurtayı açacaksınız. Arkadaşlar belki 1000 tane açmanız gerekebilir. Belki 4-5 saat sürebilir bunu çıkartmak yani. Ama yani siz APK bırakırsanız eğer arkadaşlar yani daha rahat çıkar. Onu size söyleyeyim. Ama ben de yani şok geçirdim nasıl çıkarttım diye. Bunun değerini ben pek bilmiyorum abi. Piyasaya daha yeni sürüldü. O yüzden yani bayağı zor çıktı. Ama yine de başardım arkadaşlar. Yani bu peti satacağım bir de ayrıyeten. Yani zaten kolay çıkan bir pet diyemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar 1000 tane, bakın 1000 tane altın yumurta açtım çıkmadı. Bir de adı neydi? Bundan 400 tane açtım anca çıktı. Yani 500-600 tane açtım anca çıktı. Yani o yüzden bayağı yani sevinçliyim şu anda. Ben arkadaşlar bu arada bunu çıkartmak kolay. O yüzden yani değeri o kadar yüksek değil. Ama 100 cat olduğu için bir 100B vardır değil mi? Bir 100B, 120B var. Yani bunun değeri. Değil mi? Bence vardır.
Bende bir de şey vardı. Adı neydi? Süper Cat vardı. Onu da bankama yerleştirdim arkadaşlar. Yani kısaca AFK duracaksınız arkadaşlar. Ya da bazı yumurtalardan açıp en baştaki pete doğru şey yapacaksınız. Taktik bu yani. Herkes zaten çıkartmış. Herkes çıkartmış zaten peti. Dediğim gibi zaten çıkartması kolay bir pet. Yani huge cat. Altın var bunlarda ya. Bu arada bu peti satamayacağız galiba. Çünkü bu petten kimse de yok. Rastgele birisine trade atalım bari. Bakın. Trade'imi açtım. Birazdan istekler gelmeye başlayacak. Abi çok güzel ama. Abi bunun altını da çok güzel. FPS'im bozuldu ama neyse. Öyle de oynarız. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar bir kişi bile bana trade atmadı be. Ben bunu çıkarttığıma yani çok mutluyum. Kusura bakma. Ben veremem. Hiç kusura bakma yani. Ne? Şu Alex'e bir şey yapalım. Şu Alex'e bir trade atalım. Hadi lan. Hadi. 2-3 cupcake'e şey yapsak mı? Tamam. Almıyorlar abi. O yüzden piyasası düşük. O yüzden pek sevinemedim çıktığı zaman yani. Lan FPS'im bozuldu ya. Ama yine de ben bu peti şey yapacağım yani. Satmaya çalışacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani taktiği de verdim size. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın bakın. Kaç gündür söylemiyorum zaten.